Selamlar. Bugün size Gratis'ten aldıklarımı göstereceğim. Biraz dağılmış olabilirim ama göstermeyeceğim anlamına gelmiyor. İki tane dudak ürünümüz var. Biri Golden Rose'dan, birisi yeni serisi, çok güzel bir ambalajı var. O yüzden önce bir Golden Rose'u göstermek istiyorum. Bir önceki çektiğim videoda bir tane videosunda bunu görmüşsünüzdür. Rengi bu şekilde 05 numara. Hemen dudağımda gösteriyorum. Parlaklığa bakın. Hemen yakınlaştırıyorum. Çok güzel bir, hani böyle pembe gibi çok güzel bir parlak bir bitişi var. O yüzden buna bayılıyorum. İkinci ürünümüz 358 numara. Ay bayıldım buna, bakın şimdi. Aplikatör çok küçük bu arada, çok tatlı ama dudakta duruşu da çok güzel. Bunu denedim. Yapacak bir şey yok. Sanki mentol mü var? Evet, ufaktan bir mentol geliyor. Böyle yakan bir mentol değil de. Aa, nasıl biliyor musunuz? Naneli sakız. Dudak büyütme şeyi mi var? Hayır, öyle bir şey yazmıyor ama. Aa, cam gibi oldu dudaklarım. Çok güzel. Çok tatlı bir ambalajı da var. Buna bakın. Yani ben bu rengini çok beğendim. Bu şekilde. Okey, çok güzel. Kız neşesi nedir? Budur. Bunu bir kızda gördüm. Hem de bir şeye çok benziyormuş. Sanırsam söylemedim bu şekilde. O yüzden hemen aldığımı silip bunu sürüp geliyorum. Beraber sürme kararı aldım. Elimle dağıtacağım. Aa, hiç böyle bir aldığım yok. Açık renk çok güzel. Ve simli. Bir saniye, hemen göstereceğim size. Aa, çok güzel. Bayılan zil. Biraz kötü sürdüm. Bakın. Simli bitişli. Aa, beyaz tenliler buna bayılırsınız. Ben ufak ufak simli göstermek istiyorum size. Bir saniye. Video uzamasın dedikçe ben. Bakın. Çok güzel. Bir tane hemen göz kalemimiz var. Bunu da bir kızdan gördüm. Çok güzel makyaj yapıyor. Sanırsam Yağmur Ben diye bir kızdı. Uf, açamıyorum, geliyorum. Bakınız. Dubai çikolatası rengi göz kalemi olmazsa olmaz. Of, biraz kapatalım. Pigmente bakın. Yansımaya bakın. Gözümde makyaj var. Silip bir şey yapsak mı o kızdaki gibi? Çok güzel duruyordu. Öylesine bir eyeliner çektim. Şuna bakın. Çok güzel. Çok güzel. Verimli bir alışveriş oldu. Gerçekten hepsine bayıldım. Yani bu üçünü daha ilk defa denedim. Diğerini biliyordum ama hepsine bayıldım. Çok güzel. Yansımaya bakın. Ay, bunun moru da vardı. Birkaç rengi daha varmış ama çok güzel. Farklı böyle makyajlar yapanlar için çok güzel. Böyle denememi istediğiniz ürünler varsa beni takip edip beğenip yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.